Bugünkü videoda kameraya yakalanmış en komik ve en çılgın on yedi şeyi izleyeceksiniz. Ama yıllardır tuvalete gitmeyen bu adamı görmek için videoyu sonuna kadar izlediğinizden emin olun. Buna pişman olmayacaksınız. Küçük hırsız evin kapısında duran paketleri çalmaya hazırlanıyor. Ama hırsızlık için yanlış evi seçmiş. Çocuk paketi alır almaz ev sahiplerinin kaydettiği kamera kaydediyor ses kaydı çalmış ve çocuk şimdiye kadarki en komik tepkiyi vermiş. Şuna bir bakın. Muhtemelen bundan sonra kendine başka bir yol seçecek. Sırada dünyanın en hızlı okuyan insanı olduğunu iddia eden adamın komik bir görüntüsü var. Peki sizce görüntüdeki adam gerçekten okuyor mu? Ya da okuduğunu anlıyor olabilir mi? Bir şempanze yıllar sonra sahipleriyle yeniden buluşuyor ve ortaya aşırı duygusal görüntüler çıkıyor. Bu hayvanların bu kadar zeki olması, ebeveynlerini bu kadar uzun süre sonra bile hala tanıyor olmaları çok çılgınca. Ama en şaşırtıcı olan kısım videonun sonunda. Mutlaka görmelisiniz. İşte şempanzenin babasını gördüğü an ve sonrası. Sırada insanlara şaka yapmak için tuvalete gaz çıkarma yastığı getiren genç kadın var. Yastığı kullanır kullanmaz yanındaki bölmedeki kız beklenmedik bir şey yaparak karşılık vermiş. Bunu kesinlikle izlemelisiniz. Yurt dışında bir okulda ilginç bir rekor denemesi yapılmış. Okuldaki neredeyse tüm öğrenciler bu tuhaf rekor denemesi için bahçeye çağrılmışlar. Bu çocuksa onlarca ipten aynı anda defalarca atlamayı başarmış. İşte o çılgın anlar. Şimdi izleyeceğiniz görüntüde yer alan adam çoğu insanın kabusunu yaşıyor ve bir su kaydırağının ortasında sıkışıp kalıyor. Aşağıya kayarken yeterince hız alamamış olabilir. Bu çok nadir yaşanan bir durum. Bu yüzden de bir su kaydırağında sıkışınca neler yaşanılır onu mutlaka görmelisiniz. Peki siz görüntüdeki adamın yerinde olsaydınız o an neler hissederdiniz?
Squid Game'i izlediyseniz camdan köprü oyununu hatırlıyorsunuzdur. İşte o oyun bu sefer hamsterlar üzerinde denenmiş. Ama korkmayın, hamsterlar zarar görmesin diye her türlü önlem alınmış. Köprü üzerine çıkan ilk hamster camdan köprüyü baştan sona güvenli bir şekilde geçmiş. Ama sonraki hamster onun kadar şanslı değil. Ne yazık ki yanlış olanı seçmiş ve kendini aşağıdaki yumuşak yastıkların üzerinde bulmuş. Dünyanın en zeki balıkçısıyla videomuza devam ediyoruz. Ya da şanslı da olabilir. Balık yakalamak eminiz hiç bu kadar kolay olmamıştır. Sıradaki görüntüde kırk beş yılı aşkın bir süredir duş almamış bir adam var. Muhtemelen daha önce bunu deneyen birini görmediniz. Adamın her yeri çamura bulanmış ve sonra da kurumuş gibi görünüyor. Bunu görmeli ama asla denememelisiniz. Yok artık diyeceğiniz bir görüntüde sıra. Dünyanın en uzun boynuna sahip adamıyla tanışın. Aslında her şey dijital ortamda hazırlanmış. Oldukça komik ve bir o kadar da saçma, öyle değil mi? İşte burada boynunu gösteriyor ve bu kesinlikle çok komik görünüyor. Sahibini bir yıldan uzun bir süredir görmeyen yavru fil onu görünce birlikte yuvarlanmaya başlamış. Bu görüntü fillerin süper zeki olduğunu bir kez daha kanıtlıyor. Ama bir fil gördüğünüzde ne olursa olsun onlara çok fazla yaklaşmayın. Görüntüdeki adam bir profesyonel. Yavru fil de evcilleştirilmiş. Çok sevimliler, öyle değil mi? İnsanların yalnızca yüzde birinin çözebileceği bir meydan okumada sıra. Tek yapmanız gereken yeşil topu videonun sonuna kadar takip etmek. Videonun sonunda yeşil topun son yeri gösteriliyor. Peki doğru takip edebilmiş misiniz? Yorumlar kısmından yazmayı unutmayın. Geldik beklenen ana. Fotoğraftaki adam yıllardır tuvalete gitmemiş gibi görünmesini sağlayan kumdan kale yaparak poz vermiş. Daha sonra da bu fotoğrafı internete yüklemiş. Adam ilk bakışta bizi bile kandırdı. Ama gerçekte böyle bir şeyin olması için aylarca uğraşması gerekirdi. Öyle değil mi?
Bu taş gölgede sıradan bir taş ama üzerine bir el feneri tutarsanız parlamaya başlıyor. Doğaüstü bir durum ama sihirle hiçbir alakası yok. Bilim bize taştaki mineralin ultraviyole ışığa inanılmaz derecede güzel tepki verdiğini söylüyor. Bu inanılmaz taşta muhteşem mücevherler yapılır, öyle değil mi? Çin'deki Dabasun Gölü'nün olağan dışı görünümüne bakın. Göl silt nedeniyle yeşil ama bazı yerler tuz birikintileri nedeniyle beyaz. Gölde o kadar çok tuz var ki tuzu bir iş makinesiyle topraktan kazabilirsiniz. Uzmanlara göre göldeki tuz dünyanın en az bin yıllık ihtiyacını karşılamaya yeter. Aşırı hassas biri bir saniyeliğine başka bir tarafa baksa iyi olur. Geri kalanımız bu ilginç göze bakabilir. Kadının bir göz bebeğinde çıkıntı var. Kulağa ürkütücü gelse de bu insanlar için o kadar da kötü bir şey değil. Sadece ışığa karşı daha duyarlılar ve biraz da bizden farklı görünüyorlar. İlk başta böylesine ilginç bir yerin gezegenimizde olduğuna inanmıyor olabilirsiniz. Ancak Google bize bu yerin gerçekten var olduğuna dair güvence veriyor. Burası Hindistan'ın en kuzeyindeki Ladakh bölgesindeki Puga Vadisi. Burası önemli bir jeotermal enerji potansiyeline sahip. Dağ manzarası da inanılmaz. Bu yüzden gezilecek yerler listenize eklemeye değer.